Ne yollar yürüdük yanımızda kimse olmadan. İçimizde o güzel hatıraların kırıntısıyla arkamıza bakmadan ne zorlukların üstesinden geldik biz. Gözlerimiz hep birilerini aradı yanımızda ama yapayalnız gittiğimiz ne yollar. Kimsesiz kaldığımız ne günler gördük biz. O kadar dertle yüklüydü ki yüreğimiz, dile getiremedi hiçbirini dilimiz. Anlatamadık, anlatmaya kıyamadık kimseye. Biz içimizde saklı ne sırlarla yürüdük bu hayatı. Kıyısından köşesine baktık mutluluğun hep. İçimizde gün yüzü görmemiş ne umutlarımız kaldı. Başka bahara bıraktığımız hayallerimiz, vazgeçtiğimiz ne dualarımız oldu bizim. Hep bir hevesti sevmek içimizde ve öyle de kaldı. Birileri gitmesin diye kendimizi zayi ettik. Onlar uğruna hayatı kendimize dar ettik. Biz yolların çıkmaza girdiği ne sokaklar, aşılmaz denilen ne dağların sonunu gördük. Ellerimizle ektiğimiz çiçeklerin solmasını, insan denilen ama ruhsuz ne bedenler gördük. Biz ne sahte gülüşler ördük yüzümüze, namertler görüp sevinmesin diye. Oluruna değil, olduğu gibi bıraktığımız ne mevzular oldu hayatımızda. Biz ne kara günler gördük öyle. Geçen yıllara dönüp bakıyorum da, nasıl da boşuna yıpratmışım kendimi. Ne kanı beş kuruş etmezlere harcamışım ömrümü. Umutlarımı, yarınlarımı kimler için feda etmişim ben. Ben aslında en büyük suçları kendime, kendi hayatıma karşı işlemişim. Ben en büyük ayıbı kendime etmişim, kendi hayatıma etmişim.